Konumuz enteresan. Konuğumuz daha enteresan. Ali Bademci Bey. Geçen sene de bir programa katılmışlardı bizimle. Bu şeyleri konuşmuştuk. Neydi Türkistan'daki basmacıları? Bugün Ali Bey'le çok iyi bildiği, uzmanı olduğu bir konuyu konuşacağız. Ali Bey programımıza katılıp konuşabilen nadir konuklarımızdandır.
Teşekkür ederim.
Bunu söyleyelim.
Konuşabilen ne demek?
Çünkü konuşturmuyorsunuz.
Sen konuşturmuyorsun.
Siz.
<laughs> Konuşturduğum diyeceksin.
Evet.
Yani efendim işte nezaket yolu efendim Ali Bey bu kitabı 20 yaşında yazmış. Ve bir tuhaflık var. Ve konusunda bilenler bilir, konusundaki tek kitaptır.
20 yaş.
Türkistan Milli İstiklal Hareketi Korbaşılar ve Enver Paşa. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, Enver Paşa hakkında bugüne kadar yazılan kitapların %80'i hayali, ideolojik, kafadan atma ve maalesef palavra kitaplardır. Hala bir Şevket Süreyya'nın o 3 ciltlik Enver Paşa'sının ilerisine geçecek yeni bir şey ortaya konmamıştır. Ali Bey'in bu kitabı,
Elinde belge olanlar utansın. Değil mi Ali?
Erhancığım bu gece espri yapma.
Efendim? Evet.
Espri yapma.
Elinde belge olanlar utansın.
Demin ne konuşuyorduk? Tarihi Türkiye'de gazeteciler yapıyor. Biz yapıyoruz.
Tabii.
Ali Bey gazeteci.
Yap.
Tarihçi değil çok şükür.
Ali Bey'de problem yok da bazıları tarih mi yapıyor, tarif mi ediyor bilmiyoruz.
Ali Bey gazeteci. Tamam Erhancığım şu tokat esprileri bak, tokat dedim. Tokat esprilerinin sonuna bak. Şimdi efendim bu kitabın özelliği
Olsun. Tokat esprileri güzeldir.
Şekersiz.
şu kitabı gösterdim beyler, kitabı. Kitabın özelliği tamamen belge olması. Yani Türkistan mücadelesi için 1917'de başlayan Korbaşılar ve işte o özgürlük mücadelelerinin evrakı.
Enver Paşa.
Çünkü Ali Bey 17-18 yaşındayken Enver Paşa'nın en yakınlarından biri Nafiz Bey, işte vaktiyle Türkiye'ye gelmişler ve Ali Bey al evladım bunları yaz demiş, o da yazmış 20 yaşında. Düşünün 20 yaşında yazdığı bir kitabın, yani bugün dünyanın neresinde olursa olsun her ülkede Enver Paşa hakkında yapılan yayınlarda en başta iki kaynak vardır.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Hatta üç kaynak vardır. Biri Şevket Süreyya'dır.
Evet.
Biri bu bir Japon vardı. Hoşnut olamamış adam diye çevrildi.
Hı. Aha, öyle çevrildi.
Ki maalesef çok hata vardır içerisinde. Küçük Talat'ı Talat Paşa zannetmiş. Talat Paşa'nın katledilmesinin üzerinden 2 sene geçtikten sonra yazılan şeylerde Talat Paşa'nın diyor. Odur. Çünkü tarih kurumundaki bazı belgeleri yayınlamıştır. Diğer kitap da budur. 3 kitaptır Enver Paşa üstüne yapılan şey.
Sen zamanında hatırlıyor musun?
Ali Bey efendim.
Şimdi ilk bu baskı değil, önceki baskıyı mı bulmuştuk önce biz?
Hı hı.
Bu Ali Bademci kim dedi ya? Hep yazdıkları dedi doğru.
Hayır öyle değil. Ya diyorum hepsi belge.
Evet, nerede bu?
Tanımıyordum Ali Bey'i birkaç sene önce.
Şimdi bir hususiyeti daha var.
Hayır, müsaade buyurun. Ali Bey herhalde dedim bu adam ölmüştür.
Evet.
90'ı geçmiş. Ne bileyim ben 20 yaşında yazdığını.
Allah
Kaçta çıkmıştı ilk kitap? 70,
74.
Allah
70, 30, 40 sene önce.
Evet.
ömrünüzü uzun etsin.
Evet efendim. Pardon Ali Beyciğim, bir şey diyordunuz.
İnanamamışlar.
Şimdi efendim bir hususiyet de şudur. Birinci cildin sonunda 6500 basmacının sicili vardır. Doğum tarihi, şehadet tarihi veya yaşayıp yaşayamadığı köyü, kenti. Dünyada hiç kimsede 6500 basmacının sicili yoktur.
Sizde mi onlar?
O işte birinci cildin sonunda onları da gösterirseniz.
Ha, o listeyi diyorsunuz, evet.
Evet, onun sonunda.
Orijinaller sizde mi?
Evet.
Duruyor değil mi ama çok güzel.
Ben de.
Demin Enver Paşa'yı gösteriyoruz arkadaş, orijinal mi onlar dedi.
Sonundaki siciller yani bir
Ben tarihçi miyim, fotokopi kullanayım, ben gazeteciyim.
Tabii tabii, tarihçi miyim hiç.
özellikle sonundaki siciller hemen hemen dünyada
Tarihçi de olsa doğru dürüst yazılır.
Hocam Ali Beyciğim basmacı nedir bir söyler misin onu?
basmacı Türkistan'da 1917 ile 1934 arasında Ruslara karşı Türk unsurların tam istiklal sloganı ile ortaya koydukları bir harekettir. Yani muhtariyet demiyoruz, yarı muhtariyet demiyoruz.
Bakın bunlar işte basmacıların listesi, 6000 küsur.
Çünkü bunlarda topraklı bir muhtariyet söz konusu değil. Basmacıların sloganı Türkistan, Türkistanlılarındır. Tam istiklal. Bu haykırış, bu kalkış Türkistan coğrafyasında hemen hemen Timur'dan sonra ilk olarak dile getirilen bir slogandır. Bu sebeple Ruslar, yani o zaman Bolşevikleri bu hareketi çok sert karşılamışlar ve adına bizim bildiğimiz basmak fiilinden gelen basmacı adını koymuşlardır. Biraz aşağılama da mevcuttur. Fakat Türkistanlılar genellikle, yani bu basmacı denilen unsurlar kendilerini korbaşı diye ifade etmektedirler. Korbaşı deyimi zaten Kaşgarlı'da da vardır. Divan Lügat-ı Türk'te de vardır. Korbaşı bir birlik komutanı anlamına geliyor. Enver Paşa Şark-ı Buhara'da bu hareketin bir kanadına iştirak ettiği vakit orada tecrübeleriyle, günlük çalışmalarıyla demiş ki bu basmacıyı kaldırın. Bunun yerine biz mücahit diyelim. Yani korbaşı olsun, mücahit olsun.
Basmacı olsun.
Evet, tabii yani mücahidi ifade etmektedir. Mücadele eden adamı ifade etmektedir. Basmacılık budur. 1917'den 34'e kadar devam etmiştir ve hemen hemen 10 milyona yakın insan basmacı hareketi dolayısıyla kırılmıştır. Son katliamı da zaten Stalin biliyorsunuz 34'te yapmıştır. 34'te işte meşhur İngiliz, Afgan, İran ve Rus müşterek antlaşmasıyla, sınır antlaşmasıyla Basmacı hareketinin dışarıdan herhangi bir yardım alması engellenmiş. Yani kaldı ki bu yardım da münakaşa edilebilir. Çünkü o zaman hemen hemen Afganistan'ın dışında yardım alınabilecek, lojistik destek sağlanabilecek bir yeri yoktu. Afganistan'da zaten imkanları belliydi. Ve onlar da bu yardımları isteyerek değil, içinde bulunan Türk unsurların baskısıyla yapıyorlardı. O da kapanınca basmacılar kendi sularında kendiler boğulmuş. Enver Paşa'nın şehadetinden sonra daha küçük çete hareketlerine dönüşmüş ve 34'te de söylediğimiz gibi nihayet bulmuş. Fakat bugünkü Türkistan'daki İstiklal Hareketi bile modern tarihçiler tarafından Basmacılar Hareketi'nin üzerine bina edilmektedir. Şimdi çok iyi biliyoruz, gördük, aramızda yaşadı. İkinci Dünya Harbi'nde işte Almanların Türkistan lejyonlarının hepsi basmacıların çocuklarıydı. Mesela bunlardan birisi Allah kanı rahmet etsin, hocamız Bay Mirza Hayt'tır. Kendisinin ailesi basmacıdır ve bir bayram günü evlerine Ruslar bir hediye getirdik demişler. Açmışlar, abilerinin kellesi.
Uf.
Abilerinin kellesi. İkinci Dünya Savaşı'ndaki bu Türkistan lejyonlarını da ancak böyle izah edebiliriz. Hatta bugüne kadar gelen ve şu anda Türkiye'de bulunan Ruzi Nazar bile böyle bir basmacı ailesinin çocuğudur. O da zaten lejyonlardan gelmedir. Dolayısıyla 91'deki işte Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan bağımsızlığı kesinlikle basmacılıkla ilgilidir. Çünkü basmacılık hareketi bundan önceki dini hareketler gibi veya benzer milli mücadele hareketleri gibi bir hareket değildir. Çünkü bir Türklük buluşmasıydı. Türkmen vardı. Mesela Enver Paşa Türkmendi. Nafiz Bey Türkmendi. Ben onunla ilgili kitap da yazdım.
Kim Türkmen? Enver Paşa.
Enver Paşa Türkmen.
Enver Paşa.
Gagavuz canım.
Kakavuz da.
Türkmen.
Halis Gagavuz.
Gagavuz.
Kakavuz da Türk.
Gagavuz diyeyim yani, bu çok bir şey ifade etmez.
Ha.
Türk.
Evet.
Hristiyan Oğuz onlar.
Ondan sonra Nafiz Bey Türkmen. Danyal Bey Azeri, Dağıstanlı, Karaçaylı. Destankul Bey Kazak ve zaten geriye kalanlar İşan Sultan'dan İbrahim Laka'ya kadar hepsi. Bunlar da Özbek'tir zaten. Ondan sonra Fergana'da hareketi başlatanlardan yine bir Kırgız isim, iyi bir korbaşıdır orada. Muhittin Bey. Bunun kızı da Şir Muhammed Bey'in kardeşi Nur Muhammed Bey'le evlenmiştir. Yani böyle bir birlikte tabii.
Aile üyelerini sayar gibisin.
Ayakkabı numarasını da sorsana bilir.
Evet.
Tabii.
<laughs>
Evet.
Yani bir,
Bilir.
Yani rahmetli Erol abinin İttihat Terakki'ye
Evet.
evet.
yakınlığı gibi Ali Bey'de de
Evet.
Yani kesinlikle Enver Paşa'nın da iştirak etmiş olduğu basmacı hareketini münferit bir hareket olarak göstermek mümkün değildir.
şey var.
Ucu bugünlere kadar gelmektedir. Bugünkü Türkistan'da modern tarihçiler bunun kıymetini bilmektedir. Hatta benim elime geçen lisede okutulan Türkistan'ın Yengi Tarihi diye Özbekistan'da okutulan bir şeyde Basmacılar Hareketi'ne ve bize çok büyük ehemmiyet vermişlerdir. Görüşlerimizi tekrarlamışlardır. Onlar da bu hususu biliyor. Basmacılığın önemi budur. Yani öyle sathi bir hareket değildir. Şumullü bir harekettir.
10 milyon, 10 milyon şehit boşuna verilmiyor ya.
Çünkü tabii daha önce mesela Başkurdistan'da gördüğümüz gibi Başkurdistan muhtariyeti. Muhtariyet ne demek? Hepimiz biliyoruz. İç içinde serbest, dışarıda şöyle. Efendim Tataristan'daki yine aynı. Bunlar topraklı değildir. Kokant muhtariyeti de topraklı değildi yani.
Hocam çok detaya şey yapmayalım.
Fakat
Kokan falan bizde bilinmez çünkü.
Korbaşıların, yani ben Korbaşılar adını özellikle kullandım. Basmacı hareketi tamamen istiklale yönelik bir harekettir.
Tam.
Evet, tam istiklal.
Şimdi efendim
Şimdi Ali Bey, affedersin. Şimdi orada 10 milyon şehit veriliyor. Büyük mücadeleler veriliyor.
Evet.
Fakat bağımsızlık 90'lı yıllarda havadan geldi.
Evet.
Yani kazanılmadı. Ruslar çekildi, bıraktılar.
Evet.
Fakat şu anda Orta Asya'daki Türk devletlerinde, Türkiye Cumhuriyetlerde daha o bağımsız yapı oturtulamamış gibi gözüküyor dışarıda.
Şimdi söylediğiniz doğru. Yalnız dikkat ediniz. Yani 70 yıllık Bolşevik devrine bakınız. Rusların en büyük düşmanları Özbeklerdir.
Hmm.
Çünkü basmacı hareketinin başını bunlar çekmiştir. Nüvesi de aslında Fergana'dır. Çıkış yeri de Fergana'dır. Yani bu sebeple hiçbir şekilde Özbeklere şey ısınamamıştır. Ruslar ısınamamıştır. Bunu da biliyorlardı. Başa çıkılması mümkün olmayan bir hareket. Ama epey tahribat yapmışlardır. Mesela biz o zaman, yani 20'lerdeki akşam da konuştuk. 20'lerde Türkistan'da çıkan gazeteleri, Lisan-ı Çağatay'ı biz okuyabilip anlayabiliyorduk. Yani Osmanlı çocuklar olarak. Fakat şimdi mümkün değil, anlaşılmıyor. Bir örnek verdim kendilerine. Olima, Rus çağrıştırıyor. Alimenin karşılığı.
Hmm.
Onlar alıme diyor.
Alım.
ama orada
Bu sebeplerden yani yabancılaşmış bir kültür.
ama Ali Bey orada yani Tacikistan'da da çok var.
Tacikistan'da zaten
Elif o telaffuz ediliyor artık.
evet.
Hmm.
Şimdi Tacikistan'da biraz da Tacik kültürünün, yani Fars kültürünün etkisi de var.
O diyorlar.
Evet.
Şimdi Tacikistan'da Taciklerin dışında hem Kazak var, hem Kırgız var, hem de Özbek var.
Hı hı.
Ama yine de şu anda bile hemen hemen Taciklere denk miktarda Özbek yaşıyor. Lakay Özbekleri yaşıyor.
Ben 1969'da Özbekistan'a gittim.
Evet.
60.
Evet ve orada Türkçe anlaşıyorduk.
Tabii ki anlaşırsınız.
Sadece modern kelimelerde onlar Rusça kullanıyorlardı.
Evet.
İşte uçak, radyo filan gibi.
Hocam zaten
Onun dışında problemsiz anlaşabiliyorduk.
Canım onlar Rusça söylüyor. Oraya giden sizler de herhalde uydurukça konuş. Uçak diyordunuz. Uçağı anlamaz ki.
şu anda bilgisayar altyapıları Rus.
Tayyare deseniz anlardı.
Hı.
İnternet altyapıları Rus. Banka ekonomi altyapıları Rus. Yani henüz Özbekçe bunlara intibak sağlayabilmiş değil.
Evet.
Özbekçe hala Timur'dan beri gelen lehçe özelliğini koruyor yani. Bir dil olabilmiş değil.
Evet.
Çok üzerine dura olabilmiş değil.
Kardeşim, sevgili seyirciler, Ali Bey basmacı hareketinde uzman ve Türkistan meselesinde uzman. Kafatası veya ırk uzmanı değil.
No.
Dolayısıyla işte şu boydan geliyorum bilmem ne nerelidir, işte bilmem kimler Türk müdür, bilmem neler nedir. Yani bunları boşu boşuna sormayın. Ben Ali Bey'e bunu iletecek değilim. Şimdi müsaade ederseniz birisi otomatiğe bağlamış mesaj atıyor.
Tabii.
Devamlı. Hadi ismini vermeyeyim. Kardeşim sanat tarihçilerinden neyinden özür dileyeceğim ben? Söylediğim yanlış mı? Okuma yazma biliyorlar mı? Rahmetli Oktay Aslanapa tabii ki bilirdi. Çünkü yaşı gereği bilirdi.